Hazreti Muhammed'in karikatürlerini yayınlayan Fransız dergisine düzenlenen saldırıda 12 kişinin öldürülmesine Türkiye'den de büyük tepkiler geldi. Tepkinin ortak dili kınama. İlk tepki verenlerden biri Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan oldu. Erdoğan önce saldırıyı kınadı, sonra terörün dini milleti yoktur ifadesini kullandı. Türkiye olarak Charlie Hebdo dergisinin Paris'teki merkezinde 12 kişinin hayatını kaybetmesine ve 20 kişinin yaralanmasına yol açan menfur saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Bu vesileyle terörün dininin ya da milletinin olamayacağını ve hiçbir gerekçeyle mazur gösterilemeyeceğini bir kez daha vurgulamak istiyoruz. Bir diğer kınama Başbakan Davutoğlu'ndan geldi. Fransız halkının yanındayız mesajı verdi.
Biz Türkiye Cumhuriyeti olarak gerekçesi ne olursa olsun her tür teröre ve şiddete karşı en açık ve net tavır almış bir ülkeyiz. Bu saldırıyı da, bu terörü de en güçlü şekilde kınıyoruz. Ve bu zor günde Fransız halkının yanında olduğumuzu bir kez daha ifade etmek istiyorum. Tabii bu saldırının İslam'la, İslam diniyle herhangi bir şekilde irtibatı kurulamaz.
Diyanet İşleri Başkanı Mehmet Görmez ise en sert tepkiyi verenlerden biri oldu. Bu saldırılar İslam dinine zarar veriyor çıkışında bulundu.
En büyük zararı İslam'ın kendisine verdiklerini, en büyük zararı Hazreti Peygamber'in ümmetine verdiklerini bilmeliler.
Görmez, İslam dininin yanlış tanıtıldığını da ifade etti.
Bugün gençlerini, genç kuşaklarını İslam dininden soğutmaktadır. İslam dininden uzaklaştırmaktadır. İslam dininin hakikatini bilmeyen insanlar bunları İslam zannederek yanlış algılara, yanlış düşüncelere sapabilirler.